Hepinize merhaba sevgili dostlarım. Yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz. Silivri'mizi hız kesmeden tam gaz devam ediyoruz. Bugün sizlere Ripple ile yaptığım karı kısaca sizlere buradan bahsedeceğim. Yani Ripple'la ne kadar yatırdım ve karşılığında ne kadarlık bir kazanç elde ettim. Sizlere kısaca bundan bahsedeceğim. Fakat videomuza geçmeden önce sizlerden küçücük bir ricam var. Hala da kanalıma abone değilseniz alt taraftaki kırmızı butona tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz ve bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece ben burada Ripple'a ne kadar yatırdım ve ne kadar yatırım yaptım ve bu yatırım yaptığımı karşılığında ne kadar bir kar elde ettim. Sizlere kısaca bundan bahsedeceğim ve son olarak bir şey daha söylemek istiyorum sevgili dostlarım. Biliyorsunuz ki bu kanalda oyun videolarımız ne yazık ki tutmadı. Yani bir buçuk yıldır oyun videoları yüklüyordum. Tutmadığı için ben de farklı bir, yani yeni bir YouTube kanalı açtım. Diğer YouTube kanalımda sadece oyun videoları yükleyeceğim. Oyun videoları, eğlence, vlog tarzında videolar gelecek. Bu kanalda kripto para ve bunun gibi videolar yükleyeceğim. Yeni açmış olduğum oyun kanalıma destek olmanız adına videonun altına bir adet link bırakacağım. Linke tıklayarak oyun kanalıma abone olursanız çok sevinirim diyorum. Lafı çok fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Şimdi sevgili dostlar bakın şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere. Yaklaşık bir, bir buçuk ay önce sizlere dedim ki Ripple'a bakın, Ripple'a dikkat edin dedim. Ripple'ı analiz altına alın dedim. İleride patlama yapabilir dedim. Tabi sonuçta bu kripto para, yani düşebilir de artabilir de her şey olabilir dedim. Tabi sizin burada buna dikkat etmenizin amacı burada yatırım yaptırmak veya yatırım yapmak değil. Dikkat edin, kendiniz analiz edin. Eğer işinize geliyorsa yatırımınızı yaparsınız dedim. Yani burada tamamen siz kendi kişisel iradenizi kullanarak, kendi analizlerinizi kullanarak burada istediğiniz coinlere yatırım yapabilirsiniz. Ama ben bir buçuk ay önce Ripple'a nedense bakın normalde ben Bitcoin'in üstüne çıkmıyordum. Dedim ki bu sefer de hani bir farklılık olsun, bir de Ripple'a dedim hani yatırım yapayım. yirmi liralık Ripple aldım bir buçuk ay önce, bakın yirmi liralık Ripple aldım. Şu andaki elde ettiğim kazanç bin dört yüz seksen lira. Bakın ben bunu nasıl yapıyorum? Ben bunu aslında bakın şöyle yaptım ben. İlk etapta yirmi liralık bir Ripple aldım. O zamanlarda ben bu Ripple'ı alırken yarı yarıya daha düşük bir fiyatlarda geziyordu. Ben bu yirmi liralık Ripple'ı aldım. Tabii ki ben birkaç gün buna alsat yaptım. Hemen ben size şurada göstereyim Ripple'ın şu anki grafiğini. Bir saniye hemen şuradan bir Google'da bir açayım. Bakın hemen göstereyim size. Paribu. Biliyorsunuz ki ben Paribu'dan başka kripto para borsası kullanmıyorum. Hemen şöyle piyasalara girelim. Ripple neredeymiş? Burada. Tabii birkaç gündür bakın düşüşe geçti Ripple. Çünkü çok iyi bir şekilde analiz ettim. Yani bir, bir buçuk ay gibi bir yükselişe geçecek dedim. Tabii arada sırada düşüşler olacak. Tabii dünden beri, hatta dün değil de ondan bir önceki günden beri düşüşe geçti. yüzde ikilik bir düşüş yaşandı. Ondan öncesine kadar Ripple'da yüzde dokuzluk, yüzde onluk, yüzde on birlik bir artış oldu. Ben bu Ripple'a burada uzun vadeliden ziyade hani şöyle üç dört gün kadar da bir alsat yaptım ben buna. Sürekli alsat yaparak yirmi lirayı üç yüz elli dört yüz lira yaptım. dört yüz lira yaptıktan sonra uzun vadeli yatırım olarak ben Ripple'ı Paribu borsamda bıraktım. Hiç ellemedim. Ben bu yirmi liralık Ripple'ı aldım. Yaklaşık bir hafta kadar, hani bir hafta değil ama hani maksimum bir hafta kadar al sat yaptım. yirmi liralık Ripple'ı bir haftada al sat yaparak dört yüz lira yaptım. Ben bunu dört yüz lira olduktan sonra ben bunu uzun vadeli yatırım olarak bıraktım. Şu anda bakın görüyor musunuz? Şu anda bin dört yüz seksen liralık bir kar elde etmişim burada. Şimdi kimi insanlar diyor ki ya hani bir ayda bir buçuk ayda bir çarpı yetmiş veya bir çarpı seksen veya işte ne bileyim yirmi liralık bir coin sen nasıl beş yüz lira bin lira yapabiliyorsun? Biz yapamıyoruz diyorlar. Arkadaşlar bakın çok iyi analiz yapmanız lazım. Güzel bir şekilde çıkışı yakaladığınız zaman hemen satmanız lazım. Ben bir önceki videolarımda nasıl grafik analiz yaparak alsat yapıldı bunu da gösterdim. Tabii dediğim gibi çok iyi bir şekilde analiz yapmanız lazım. Öyle bodozlama kalbur bastı bir işlem yaparsanız tabii ki de yapamazsınız. Hani şurada üç lira kar ettim, beş lira kar ettim, satayım, bir daha inmesini bekleyeyim diye düşünerek tabii ki de bu şekilde kar yapamazsınız. Ya da çok fazla zaman harcamanız gerekiyor bunun için. Ben gece gündüz günde on saat on iki saat analiz yaparak yirmi lirayı bir haftada dört yüz lira yaptım. dört yüz lira yaptıktan sonra dedim ki al sat yapmayacağım dedim. Uzun vadeli yatırım olarak bırakacağım dedim. Şu anda Ripple'a gördüğünüz gibi bakın bin dört yüz seksen lira, yani, yani yüz on dört Ripple'ım var benim. Şu anda bin dört yüz seksen liralık bir bakiye birikmiş. Ben bunun bin dört yüz lirasını banka hesabıma çekeceğim. seksen lirasını yine içeride bırakacağım. seksen lirayı da bakalım bir hafta on günde on beş günde veya bir ayda ne kadar yapacağım çok merak ediyorum. Tabi Ripple bu şekilde giderse biraz zor gibi görünüyor ama neyse. Ben bunu söylemek istedim. Umarım videonun faydası olmuştur. Düşüncelerinizi, görüşlerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmından bana belirtebilirsiniz. Aklınıza takılan soruları da bana sorabilirsiniz. Eğer bildiğim bir konuysa size yardımcı olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.